Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Mutlu, güzel bir pazar günü dilerim. Pazar günü zaten son, e, bundan sonraki birçok gün gibi evde olacağız. Tabii çalışanlar var, e, özel izinli olanlar var. E, ama normal olarak sokağa çıkma yasağı olan günlerle karşı karşıyayız. Umarım bu sokağa çıkma yasağının olduğu günlerin ardından güzel günler bizi bekliyordur. Ee, ben de ciddi bir hastalık yaşadım diyebilirim ki bundan aylar önce koronavirüste geçirmiş biri olarak, e, çok zor bir hastalık olduğunu söyleyebilirim. O zamanlar baya böyle umutsuzluğa bile kapıldım desem yanlış olmaz. E, koku alma kaybı, tat kaybı birçok şeye etken oldu. Onlar da olmayınca zaten bir şeyden keyif almıyorsun ve ciddi anlamda umutsuzluğa kapılıyorsun. Zor zamanlardı. E, o yüzden de koronavirüs tedavisi, e, ben bunlara rağmen hafif atlatmış biriyim. E, dikkatli olmakta fayda var. E, kendinizi korumaya dikkat edin. Her şeyin başı sağlık. Yani bu iki üç gündür de bunu çok iyi anladım. E, sağlık olmaktan sonra ne yaparsak yapalım, ne kadar maddiyat olursa olsun bir anlamı olmuyor. O yüzden de sağlıklı günlerde umarım birlikte keyif yaparız. E, dün bildiğiniz gibi ilk videomu İzmir'de çektim. Yani üç dört gündür video çekmiyordum. Dün İzmir'de, e, video çekme fırsatı buldum. Aslında güzel bir analiz yaptık. Tercih hatasından ciddi bir ikramiye kaybettik diyebilirim. İlk ayakta dört numarayı tek olarak tercih etsem, e, yüzde doksan dokuz nokta dokuz dün İzmir'i yakalardık. Ama tek tercihini ben ikinci ayakta landing'den yana kullanınca maalesef ki, e, istediğimiz sonucu alamadık. Bugün umarım doğru tercihle iyi sonuç aldığımız bir gün olur. Alt taraftan videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun mesajlarına buradan teşekkürlerimi ileteyim. Dün dönüş yapamadım çünkü, e, işimi halleder halletmez dinlenmeye çekiliyorum. O yüzden de mesajlara baksam da dönüş yapamadım. Buradan teşekkür etmiş olayım herkese. E, gerçekten bu ortamı iyi ki kurmuşum. E, çok iyi mesajlar alıyorum. Çok iyi dönüşler alıyorum. Umarım, e, bu şekilde devam eder ve güzel güzel günler geçiririz diyerek İstanbul yorumlarına <clears throat> başlıyorum. Birinci Altıgen Ligi'nin net bir yorum yapmayacağım. Sadece tuttuğum birkaç tane at var. Onları paylaşıp daha çok ikinci Altıgen'e yönelebiliriz. Birinci koşuda dikkat çekeceğim isim altı numaralı Siyah Kule olacak. Bu atın bir önceki dördüncülüğü de son sekizinci de çok iyiydi. Sonun yarışta sekizinci gibi görünebilir ama birinci ile arasında saliseler fark vardı ve bugün Fuat Çakar atı çok fazla üzmedi. Bugün hem birinci kulvardan çıkıyor. Direkt olarak kendisi öne atacaktır. Bence altıma Siyah Kule kazanmaya çok yakın. Ama ilk defa koşacak olan yedi, e, sekiz numaralı Yelkan'ım. Ee, iyi bir at izlenimi var. İdman görüntüsü olsun, orijin itibariyle olsun. Ee, boş bir isim değil. Özellikle altı ve sekize dikkat edelim. Ama tuttuğunuz at varsa yazabilirsiniz.
İkinci koşuda süratli bir yarış bizleri bekliyor. Özellikle dört numara Subike'ye dikkat edelim burada. Ben birkaç yarış önce Subike ile ilgili şu yorumu yapmıştım. Çok üst gruplara da saldırabilir, çok alt gruplarda etkisiz bile kalabilir şeklinde. Gerçekten de öyle bir at. Bugün grup çok sert ama öndeki çok süratli gidişat Subike'ye iyi bir geri dönüş sağlayabilir ve sonlarda yapacağı ataklarla beraber kazandığını görebiliriz. dört numara Subike'ye dikkat ama zor bir yarış. Birçok atın geliri var. beş numara Yollar Az başta olmak üzere e, bazı isimlere şans verebilirsiniz. Üçüncü koşuya baktığımızda burada ben puanlamada biraz geri planda kalmasını bekledim. üç numaralı Eylül Nisa ile başlayacağım. Bu atın ilk yarışında bir beklenti vardı. O gün çok yüksek e, Ganyan'da koşan bir at varken Eylül Nisa ikinci at konumundaydı ve ciddi anlamda bahsedilmişti o gün. O gün bekleneni vermese de hafif start sorunu yaşadı ve birincisi tarafından çok fazla zorlanmadı. Çok fazla ölçü almayın ilk yarışını. Bugün Ahmet Çelik tercihiyle beraber çime çıkıyor ki bence çimde çok daha iyi koşar. Ee, farklı bir performans üç numaralı Eylül Nisa'dan gelebilir. Ekürlere dikkat edin burada. İki ekürü de iyi görünüyor. Çalışma olarak yaptığı işler, görüntü olarak. O yüzden de ekürlere dikkat etmekte fayda var. üç ile iki diyorum ben burada ama tuttuğunuz at varsa yazabilirsiniz. Şimdi geldik bizi ilgilendiren kısma, ikinci altıgana. İkinci altıgan iki aya çok zor yarışlarla başlıyor. Özellikle bahsedeceğim isimler var burada ama ben iki aya kalabalık geçeceğim. Daha çok son ayaklarda kısa kısa geçeceğimi söylemek isterim. Altılı ganyan ilk aya iki ihtimalli bir yarış. Dünkü İzmir yarışına benziyor. E, ya burada dokuz numaralı Kral Ömer'i tek atacağız ya da yazabildiğimiz kadar at yazıp sürpriz sonuç kollayacağız. Eğer ilk ayak tek atmayı seviyorsanız, ben burada tek tercihini kullanacağım diyorsanız en mantıklı isim dokuz numaralı Kral Ömer. Çünkü kilo avantajıyla da beraber bu tür grupları son yarışına devamlı geçti ve geçebilecek de kapasitesinin olduğunu gösterdi. Bugün Müslüm Çelik gibi bir faktör var. Bence yarışı biraz daha önlere yakın kabullenebilirse dokuz numaralı Kral Ömer'in bu form dur- durumunu devam ettirip bir birincilik daha elde edeceğini düşünüyorum. dokuz numara ve diğerleri diyorum bu koşu için. dokuz numara bir adım önde. Rakip yazmaya kalkarsak yarış ciddi anlamda karışır. on numaralı Salvo, Şanlıurfa'da fena yarışlar yapmayan, toparlanma aşamasına giren ama zamanında İstanbul'da iyi yarışlar olan beş numaralı Güneş'i gördüm. altı numaralı Lazoğlum, iki numaralı Bay Patron, yedi numaralı Arısan ciddi anlamda kilosu düştü. Ee, iyi koşabilir. sekiz numaralı Güldür Güldür son yarışta inanılmaz iyi bir performans sergiledi. Apransı idare edebilirse Güldür Güldür yakın zamanda bir yarış kazanacak. Oldu da bugün de kötü koşarsa özellikle kısalan mesafelerde Güldür Güldür aklınızın köşesine yazın. İlerleyen zamanlarda yarış kazanacağını düşünüyorum. Son olarak da bir numaralı Makroköy diyeceğim. E, kilosu ağır olmasına rağmen bugün önde en azından viraja kadar boş kalabileceğini düşünüyorum ben. E, virajı görecek bir Makroköy her daim bu ve bunun gibi gruplara direnip kazanabilecek bir at. O yüzden de kilosu ağır olsa da önde boş kalmasının etkisiyle Makroköy'de bir çarpı atabiliriz. dokuz numara önde, on, beş, altı, iki, yedi, sekiz, bir rakipler. Beşinci koşuya geldiğimizde burada da bahsedeceğim tek bir at var. O da üç numaralı Miss Defne. Henüz Maiden bir isim ve bültenlere baktığımda biraz geri planda gördüm atı. Ee, bence bu ve bunun gibi grupları ciddi anlamda geçebilecek kapasitesi var ki şu an fark ediyorum. İlk ayakta verdiğim Kral Ömer de buradaki Miss Defne dedim. Müslüm Çelik var. Ee, Miss Defne'nin şöyle bir son yarışını açacak olursak, hem ben de soluklanayım bu arada. Ee, iyi oluyor çünkü fazla konuşmak ciddi anlamda etkiliyor. Miss Defne mavi formalı, oldukça iyi görünen bir at. Şu an buradaki. Öndeki Kar Kız, işte şuradaki Halis Karataş'ın bindiği İllüzyon. Şu Blinding Night veya Aksoy Ekürüs'ün başka bir atı. Age of Love galiba bu büyük ihtimalle. Falan fistan. sekiz numaralı atımız Miss Defne. Bir kere grup çok sert. Kısa vade sekiz dişilere ait bir yarışta start alıyor ve oldukça sert rakiplerinin yanında maiden olmasına rağmen start aldı. Buralarda bir yol arayışına girdi. Çok fazla binicisi tarafından üzülmedi at. Yani çok üzerine gitmedi binicisi. Halen bir yol bulabilir miyim, bulamam mı telaşında. Ee, buralarda iç kulvarı tercihliyor. Şimdi çalışmaya başladı daha. Ciddi anlamda atı kontrol etmekte zorlandı birincisi o gün. Ya inanılmaz atta bir potansiyel var. İnanılmaz diri bir şekilde fotoyu geçiyor. Ama o gün bence birincisi bunu dışarı çıkaramadı ve mesafeden de biraz etkilendiğini düşünüyorum. Bugün mesafe uzadı ve rakipler o günküne göre çok daha uygun isimler. Müslüm Çelik gibi de bir e, en azından Metin Ahmet ile kıyaslarsak daha iyi bir jockey var. Grubun duygunluğuyla eğer doğru yerde yarış takip ederse ben üç numara Miss Defne'nin Maiden'a şartlı üç dişilere ait bir yarış birinciliğiyle veda için düşünüyorum. üç numaralı Miss Defne'ye dikkat edelim. Diğer bahsedeceğim isim iki numaralı Pace. Pace son yarışında önde gitti. İyi bir tempo verdi ama bitişi göremedi. Bugün de yarışa tek tek bakacak olursak önde gidebilecek bir isim görünmüyor. Yani Miss Akasya zaman zaman gittiği yarışlar var ama son yarışta daha çok beklemeyi tercih ediyor. Diğer isimler çok fazla öne düşecek isimler değil. O yüzden de Pace yine tempo vereceğim derse Önde boş kalabilirse beyaz bayrak haline yarışına imza atabilir. Dikkat edelim. üç ile iki önde. Yani Miss Defne ve Pace diyorum. Çizik. Daha sonra bir numaralı Fearless Lady, yedi numaralı Maça Kızı, beş numaralı French Cadet. Bu French Cadet'te bir potansiyel var. Ee, dikkat edelim. Yani bugün kötü koşsa bile aklınıza yazın. İlerleyen zamanlarda kesinlikle yarış kazanır. Ee, dört numaralı Queen of Darkness, altı numaralı Küşne, sekiz numaralı Miss Akasya ve dokuz numaralı ee, Prenses Ayşe diyerek ben burayı kapatıyorum. Ama dediğim gibi özellikle ben her zaman derim ya, ön planda verdiğim atlara dikkat edin. Ondan sonra verdiğim atları çıkarabilirsiniz. Zaten hepsini yazarsanız bütçe dayanmaz buna. Ee, o yüzden de ön planda verdiğim atlar ve sonra sizin ekleyeceğiniz atlar şeklinde ilerlerseniz daha başarılı olursunuz. Sıralamam üç iki önde, bir, yedi, beş, dört, altı, sekiz, dokuz daha sonra. Pardon. Üçüncü aya geldiğimizde şimdi vereceğim teke güvenmiyorsanız veya ikinci bir tek arayışındaysanız burada önereceğim isime yönelebilirsiniz. Bu isim beş numaralı Vincitore. Vincitore bugüne kadar tüm yarışlarında sentetikte start aldı ve hatırı sayılır bir performans sergiledi diyebilirim. Son ikinciliğinde de çok fazla üzülmeden kolay bir ikincilik elde etti. Bugün ilk defa çime çıkacak. Orijine bakacak olsak babası Victory Gallop. Victory Gallop'un yavrularının birçoğu zaten çimde koşuyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken anne tarafından Elevato. Elevato da Demirkol eküsüne ait bir isimdi ve başarılarının yüzde doksanını belki yüzde doksan beşini çim pistte uzun mesafede elde etmiş bir isim. O yüzden de orijin olarak bakacak olursak Vincitore sentetikte ne sergilediyse birkaç kat fazlasını çim pistte sergilemesi gerekiyor. En son idman çalışması ve göğsü çok iyi. Bugün baktığımız önde gidebilecek atlar da fazlasıyla var. He-Man, Lemonade, Moda, Madman, Black Rock gibi önde gidebilecek isimler mevcut. Böyle bir durumda beş numaralı Vincitore sonlarda yapacağı ataklarla beraber ben kazanacağını düşünüyorum. Alternatif tek adayım olarak isteyenler değerlendirebilir. İki tane rakibe dikkat çekeceğim. Bir uzun mesafe deneyimi olan üç numaralı Moda. Diğeri de kilosu ağır olmasına rağmen orijin itibariyle ciddi anlamda çim pist koşabileceğini düşündüğüm bir numaralı Black Rock. Pardon. beş numara alternatif tekim üç ve bir rakipler diyerek ben buraya üç atla geçiyorum. Günün en önemli koşusuna geldiğimizde ya ben burada tek tercihimi kullanmanın çok mantıklı olduğunu karar verdim. beş numaralı Yamanlar Bey'ini bugün İstanbul'da günün bankosu olarak sizlere öneriyorum. Yamanlar Bey zamanda çok iyi yarışlar yapmış. Verdiği aranın ardından en son ikincilik elde etmiş bir isim ki En son yarışını kazanabileceği bir koşuda hafif hafif böyle Mehmet Kaya'nın tatlı folleriyle kaybetti diyebiliriz. Bugün hem mesafenin kısalmasıyla hem yarışta çok sert tempoların olmayacak olmasıyla, çünkü yarışta önde gidebilecek at bir tek Bayezid var. Onu da yakın takip edecek bir Yamanlar Bey ile Kuzey Kafkasyalı olacak. Kuzey Kafkasya'nın arası var. Bayezid'in arası var. Yarış görmenin de avantajıyla beraber ben beş numaralı Yamanlar Bey'in viraj döndürürken öndeki rakiplerinden kurtulup alacağı avansa da beraber bitişe geçeceğini düşünüyorum. Ben bugün Yamanlar Bey'in yanına at yazmayacağım. Bugünkü tekim Yamanlar Bey'i. Beşinci ayağa geldiğimizde <clears throat> yani burada çok zor bir yarış, onu bir kere söyleyeyim. Çünkü buradaki atların tamamı devamlı birbirine geçiyor. Bir gün Comanchero kazanıyor, bir gün işte Bozdağ Bey kazanıyor, bir gün Kızılyağız kazandı. Devamlı e, farklı bir atın farklı şartlarda kazandığı bir grup diyebiliriz. Yani burada aslında dikkat çeken tek isim iki numaralı Bozdağ Bey'i. Çünkü önde gidebilecek atlar fazlasıyla mevcut. Burada Volta seri bir şekilde önlere gelecek. Ama Kızılyağız olsun, Görgambet olsun, Comanchero olsun ve bunlara erken katılabilecek bir Siampra Ganador olsun. Belki başlarda olmasa bile viraja doğru tempoları yükseltebilecek isimler. Geriden gelebilecek atlara da baktığımızda özellikle iki numaralı Bozdağ Bey dikkat çekiyor. Işmancı Zin de yapacağı katkılarla beraber bence sonlarda yapacağı ataklar iki numaralı Bozdağ Bey'ine galibiyet getirebilir. Bozdağ Bey bir adım önde. Ama rakip yazmaya kalkarsak bu yarış bayağı bir zorlanırız ve çok fazla da şans vermek gerekir. Kilosu hafif olan yedi numaralı Siempre Ganador. Performansı iyi olan bomboş kilosuyla altı numaralı Comanchero. Daha sonra tempoların yükselecek olması çok lehine olan beş numaralı Elivins diyeceğim ki müsait kilosuyla beraber grubun da son yarışlarını kıyaslarsak uygunluğuyla beraber Elivins'in sonlarda sert bir şekilde geldiğini görebiliriz. Dör, e, daha sonra dört numaralı Görgambet, üç numaralı Kızıl Yağız, bir numaralı Volta ve sekiz numaralı Ananiyaşvili yazarak kapatabiliriz. Son ayağı da zaten kısa geçeceğim. Ee, o yüzden de ben burayı kapatma tercihimi kullanıyorum ama eğer bir tek atacak olsam, yani ufak bütçeli bir oyun oynuyor olsam ve burada tek tercihimi kullanacak olsam o isim iki numaralı Bozdağ Bey'i olurdu. Rakipleri saydığım gibi yedi, altı, beş, dört, üç, bir, sekiz rakip olabilecek isimler. Son ayak risk alacağız. Biraz iki tane atla burayı geçmeye çalışacağız. Bütçemiz için e, burayı kısa geçmek zorundayız. üç ayak kalabalık geçtik. üç ayak kısa geçtik. Bir tane tekimiz var. E, bu şekilde bir kurgu oluşturdum bugün. Son ayakta puanlamalarda çok geri planda kalmış bir attan bahsetmek istiyorum. beş numaralı Seçer Bey.
Ya Seçer Bey aslında böyle zamanında, özellikle ilk zamanlar koştuğu yarışlarda beklentinin çok yüksek olduğu ama oldukça kötü performans sergileyen ve e, yeni yeni form tutan bir isim diyebiliriz. Kazandığı yarışlardan yaptığı yarışlar çok kötü değil. Yani buradaki yedinciliğine bakalım. Grubun hemen dibinde bitirdi. Buradaki sekizinciye bakalım. Start sorunu yaşadı. Yani devamlı son iki yarışında ya birinde zorlanmadı ya da pardon start sorunu yaşadığı bir yarış oldu. Bugün tempolar ciddi anlamda yükselecek ve grup gerçekten çok uygun. Ya Seçer Bey bu grubu da geçemezse bu tempolarda demek ki çita ciddi anlamda düşecek ve attan beklenti alçalacak diye düşünüyorum. Bence beş numara Seçer Bey'den bugün çok iyi bir yarış görürüz. Dikkat edelim bu atta. Rakip olarak sekiz numara Şam verdi diyeceğim. Son birinci gayet net ve iyiydi. Bir bir tanesine daha imza atabilir. beş sekiz son ayak için sıralamam diyerek aranızdan ayrılıyorum. Alt taraftan videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun mesajlar için herkese teşekkür ediyorum. Öksürdüğümden veya sesimin böyle arada gidip gelmesine ötürü kusura bakmayın. Tam olarak iyileştim diyemem. Birkaç gün içerisinde daha işte ilaçlarımı içip biraz da kendime iyi bakarak tam böyle iyileştim diyebileceğim zaman gelecek diye düşünüyorum. Herkese iyi dileklerine ötürü teşekkür ediyorum. Adana yorumları sitemizde olacak. Bir sonraki YouTube yayını Perşembe günü olacak. Ee, Perşembe Ankara olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.